Ayzanın kütüphanesinden Çekirdek ile Yumurta. Pırıl pırıl güneşli bir öğleden sonra Çekirdek Yumurta ile tanıştı. Boyları, hatta şekilleri bile aynıydı. Birbirlerini buldukları için çok mutluydular. Çok geçmeden her gün görüşmeye başladılar. Çekirdek, dedi Yumurta. Biz seninle bir elmanın iki yarısıyız. Yumurta, dedi Çekirdek. Seninle içtiğimiz su ayrı gitmiyor. Birkaç haftanın ardından birbirlerine serçe parmak sözü verdiler. Ömür boyu en iyi arkadaş olacaklardı. Derken ilkbahar geldi ve tuhaf bir şey oldu. Çekirdek kök salmaya başladı ve sonra filiz verdi. Böylece bir anda kendini bir noktaya dikili halde buldu. Arkadaşıyla eskisi gibi koşamıyor, zıplayamıyor, yüzemiyordu. Neyse ki şanslıydı. Güzel bir yerdeydi. Vadiden nehre kadar uzanan bir manzarası vardı ve koca bir kaya onu sert rüzgarlardan koruyordu. Yumurta her gün çekirdeği görmeye geldi. Gökyüzünü izlerken isim şehir hayvan, nesi var oynayıp birlikte oyun üstüne oyun uydurdular. Haftalar geçti. Çekirdeğin filizi tam bir gövdeye dönüştü ve üzerinde minik parlak yapraklar belirdi. Derken bir gün yumurta her zamankinden geç geldi. Çekirdek büyük kayanın ardından gelen bir cik cik sesi duydu. "Yumurta, sen misin?" diye sordu çekirdek. "Bir bakıma," diye yanıtladı üzgün, cılız bir ses. Yumurta yaklaştı ama eski yumurtadan pek farklıydı. Kısacık kanatları, mavi gagası ve tarak yüzü görmemiş saçtan farksız karman çorman tüyleriyle bambaşka biriydi. "Hiç kimsenin beni böyle görmesini istemiyorum," dedi yumurta. Çekirdek onu anladı. "Burada benimle kal," dedi. Böylece yumurta çekirdeğin yanında kaldı. Günler geçti, sohbet ettiler, şakalaştılar, planlar yaptılar. Bu arada yumurtanın tüyleri uzamış, kanatları güçlenmişti. Bir gün kanat çırparken havalanabildiğini keşfetti. Artık bütün araziyi görebiliyordu. Arkadaşı çekirdek ile vadisi aşağıda mini minnacık kaldı.
Geri döndüğünde nefes nefese, "Çekirdek," dedi. "Gitmem gerek. Keşfedilmeyi bekleyen kocaman bir dünya var. Keşke sen de benimle gelebilseydin." "Keşke," dedi çekirdek. "Bunu her şeyden çok isterdim. Ama kalmak zorundayım. Git ama sonra yine gel mi? Yerimi biliyorsun nasılsa." Yumurta çekirdeğe sarıldı ve sonra uçup gitti. Çekirdek yumurtanın peşinden gitmek istercesine dallarıyla ileri uzandı. Ancak o toprağa bağlıydı. Kalbinin kırıldığını hissetti. Yumurta göllerin, dağların ve ormanların üzerinden uçtu. Buzullar gördü, sahiller gördü, yamaçlardan akan şelaleler gördü. Uçtu, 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 ta ki gördüğü en muhteşem yere varana kadar. Şehir. Şehir insanlarla, seslerle, ekmek kırıntılarıyla ve en önemlisi başka kuşlarla doluydu. Yumurta buraya bayılmıştı. Yeni arkadaşlar edindi, ilginç yiyecekler yedi. Bir heykelin tepesine tünedi. Sonra bir sabah karnında yeni bir şey hissetti. Kocaman bir yumru. "Yakında anne olacaksın," dedi diğer kuşlardan biri. "Karnında bir yumurta var." Yumurta bu haberi en çok arkadaşı çekirdek ile paylaşmak istiyordu. Kanatlarını açıp çekirdeğin beklediği vadiye doğru uçmaya başladı. Yolu gayet iyi biliyordu. Çekirdek heybetli bir ağaca dönüşmüştü. Dalları uzun yeşil yapraklar ve bembeyaz çiçeklerle süslüydü. "Çekirdek," diye seslendi yumurta daha yere bile konmadan. "Anne olacağım." Eski arkadaşını gören çekirdek çok mutlu olmuş, müjdeyi alınca heyecanlanmıştı. Yumurta ona her şeyi anlattı. Çekirdek arkadaşını dinledi ve sonra ciddi bir ses tonuyla konuşmaya başladı. "Yumurta," dedi. "Yuvanı nereye kuracaksın? Dünyada onca yer içinde biricik yumurtana yuva olarak nereyi seçeceksin?" Yumurta arkadaşına baktı.
Haklısın, dedi. Muhteşem yerler gördüm. Ama en iyi yerin neresi olduğunu çoktan biliyorum. Neresi? Diye sordu çekirdek. Tam burası, dedi yumurta. İzin verirsen yuvamı buraya, senin dallarının arasına kuracağım. Yapabilseydi çekirdek mutluluktan havaya zıplardı. Ve böylece yumurta çekirdeğin dallarına yuva yaptı. Yumurtasını dikkatlice yuvasına yerleştirdi. Çekirdek rüzgar çıktığında çok sallanmamaya özen gösteriyordu. Orada yan yana hayatlarının geri kalan günlerini birlikte geçirdiler. Oyunlar oynadılar, şakalaştılar, planlar yaptılar. Kim bilir, belki hala oradadırlar.